Astroloji dendi mi akan sular durur. Acaba geleceğim nasıl olacak? Evlenebilecek miyim? Zengin olacak mıyım? Sağlığımdan ne haber? Hepsinin cevabı sana özel haritada. Ama bir konuda dikkat. Astroloji fal değil, taro değil, büyü değil, içgörü hiç değil. Astroloji gökyüzünün ilmi. Saçmalama dediğinizi duyar gibi oluyorum. Aslında hepimiz yıldız tozu değil miyiz? Bütün sorularımızın cevabı gökyüzünde olabilir. Öyle bir ilim ki ne kadar öğrenirsek öğrenelim sonsuz bir bilgi okyanusu. Danışalım ki hata payımız azalsın, işlerimiz kolaylaşsın, yaşam keyiflensin, eğilimlerimizi, yeteneklerimizi keşfedelim. O kişi hayatımızın aşkı mı değil mi öğrenelim. Olabilecek tatsızlıklara önlem alalım. Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Evet, son burcumuz balıklar. Balıklar için de önemli, vurgulu bir yeni ay, Haziran ayı, yeni ay. Gezegen dizilimi, gezegen dizilimiyle bağlantılı olarak işte kuyruklu yıldız etkisini ve akabinde işte Venüs'ün değişim formu, bunu genel analizde söz ettim. Bunlardan genel analizde söz ettim. Ve akabinde 6 Haziran'daki yeni ay belirgin olarak onlara yer değişikliği, ülke değişikliği, göç, semt değişikliği ya da evin içinde bir değişiklik ya da aile üyeleriyle ilgili, yaşadığınız aile üyeleriyle ilgili bir değişikliği verir. Ya da aile içinde çok fazla konuşmanın olacağı, kafaların karışacağı, kararsızlıkların olacağı bir döngüyü verir. Buradaki en önemli etken, yani bunların üzerindeki en önemli etken sizin hayat tecrübeniz, sizin duruşunuzla alakalı blokaj. Yani kendi içinizde kararsızlıktan kaynaklı olarak çeşitli sorunlar yaşayabilirsiniz. İşte sizin fiziki bir engeliniz vardır, işte kafanızda oturmayan bir mevzu vardır, hayatınızda düzgün gitmeyen konulardan kaynaklı olarak sizin aile hayatınıza yansıyabilir. Bu ciddi bir blokaj noktası olacak. Bunun çaresi nedir? Cebinizde B ve C planlarıyla hareket edebiliyor olmak. Zaten uzunca bir süredir Satürn'ün transitini alıyorsunuz. Satürn transitinin size ne gibi etkileri varsa bunu daha belirgin bir şekilde özellikle aile hayatı noktasından ya da yaşadığınız yerle ilgili bu etkiyi daha net alacağınız bir yeni ay sürecine giriyorsunuz. İkilemde kalma, kararsız kalma gibi durumlar size ayak bağı olacaktır, geciktirecektir. Ödem sorunları ay boyunca yaşarsınız, ayaklarda sorunlar yaşarsınız. Özellikle ay sonundaki Satürn'ün durağan pozisyonu 29-30 Haziran'daki Duran pozisyonu bu sağlık sorunlarını arttırabilir. Yani atıyorum bir topuk dikeniniz varsa artık ciddi ciddi ya bunu bir doktora göstersek mi şeklinde bir kıvama gelebilir ki bu en hafifi. Hormonal bir rahatsızlık varsa artık bu daha hayatınızı zorlayacak bir noktaya getirebilir. Bunlara karşı ay başı itibariyle önlem almanızda fayda var. Bununla bağlantılı olarak harcamalar ve para kaynaklarının ortaya çıkmasıyla ya da yeni para kazançlarıyla ilgili 20 Nisan 2023 güneş tutulmasında bir girişimde bulunduysanız bununla alakalı bir gelişmenin devamı niteliğinde bir tetiklenmenin olma süreci 8 Haziran'da. 8 Haziran gününe özellikle dikkat etmenizde fayda var. Ekstra bir para harcaması, bir müsriflik ya da dediğim gibi o girişimle bağlantılı yeni bir durum ya da mesela birisiyle tanışmışsınızdır. Şimdi size bir iş teklifinde bulunabilir. Ama kaotik bir süreç olduğu aklınızda olsun. 9-10 Haziran ve 11 Haziran günlerinde trafiğe dikkat. Trafiğe dikkat. Dalgınlık, unutkanlıktan dolayı Allah saklasın kazalara bir açıklık var. Arabanın aksamına dikkat etmenizde fayda var. Yola çıkacak olanlar özellikle. Kardeşler, yakın çevre, komşularla alakalı olarak arkadan konuşulma, gizli düşmanlık ya da bunların ortaya çıkıyor oluşuyla alakalı gerginlikler karakolluk olmaya kadar gider. Hukuksal sorunlar ortaya çıkabilir. Özellikle buna çok dikkat etmenizde fayda var. İletişim araçları ile ilgili sorunlar, elektrikli araçlardan elektrik çarpmasına kadar gidebilecek sorunlar şeklinde kendisini gösterebilir. Bunlar çok çok önemli. Attığınız imzalara çok dikkat edin. Çünkü bu direkt burayı bağlıyor. Araba alım satımı varsa bir şekilde emin olun. Yani kandırılmadığınızdan ya da işin içinde bir katakulli var mı yok mu emin olun. Hırsızlıklara karşı özellikle dikkatli olun. Ve bilinç altında kendi kendinize karşı yüksek bir düşmanlık algısı içinde olabilirsiniz. Eğer anksiyetik bir noktadaysanız muhakkak psikolojik bir yardım almanızda fayda var bu süreç dahilinde. Zaten Satürn birinci evde uzun zamandır transitte olduğu için bir dağılma halini size veriyor. Dediğim tarihlerde buna benzer bir etkileşim varsa muhakkak psikolojik bir yardım almanızda fayda var. Geldiğimizde, Dolunay'a geldiğimizde yani 22 Haziran noktasında arkadaş, arkadaş çevresiyle ilgili sivil toplum örgütleriyle alakalı ya da özel bir organizasyon, dernek gibi bir mevzuyla alakalı bunların içindeyseniz ya da belli bir arkadaş grubu dahilindeyseniz bunlarla ilgili bir gündeminiz olur.
Hayatınıza girip çıkanlar olur, eksilenler olur, yeni tanışmalar olur. Belki bir flört başlangıcı olabilir ya da bir ilişkinin adı konabilir. Biriyle tanışırsınız. Dediğim gibi bu bir başlangıcı verebilir. Çocuğunuzla ilgili onurlandırıcı bir durum olabilir. Bir ödül alabilir şeklinde ya da bir isteğiniz, arzunuz, gelecekle ilgili bir idealiniz gerçekleşmiş olabilir. Ya da yeni bir hobi edinmiş olabilirsiniz. Onunla ilgili artık ortaya bir şeyler çıkabilir şeklinde kendisini gösteren bir ay. Genel olarak sağlık sorunlarına dikkat etmenizde ve harcamalar noktasında daha hassas davranmanız gereken bir ay. Eğer bir taşınma, yer değişikliği varsa zaten yapılabilecek bir şey yok. Çok yoğun bir etki alıyorsunuz. Bununla birlikte ev alım satımı da sizin için söz konusu olabilir. Yani ev alabilirsiniz, satın alabilirsiniz, mal mülk sahibi olabilirsiniz. Bununla da ilgili bir geri dönüşüm görebilirsiniz. Böyle bir gelişme olabilir. Uzun süredir miras beklentisi olanların mesela bu konuda bazı işleri çözülebilir gibi durumlar, kombinasyonlar söz konusu. Güzel bir ay olsun. Hoşça kalın.